Bu yıl 15.si düzenlenen Büyükelçiler Konferansı'nın ana gündemi Suriye'ydi. Büyükelçileri kabul eden Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, terörden arındırılmış Suriye'nin Türkiye için önemine vurgu yaptı. Bundan sonraki süreçte Türkiye'nin izleyeceği yol haritasını anlattı.
Dünyada herhalde yeni dönemin en büyük avantaja sahip ülkelerinden 4-5 ülkesinden birisi de Türkiye'dir, bizim ülkemizdir.
Yalnızca 12 günde her şey değişti. 13 yıldır evlerinde uzakta yaşamak zorunda bırakılan Suriyeliler olmak üzere bölge için yeni bir dönem başladı.
Yeni dönemde Türkiye'nin gücünü artıracak, dünya sisteminin önümüze sunacağı fırsatları en iyi şekilde değerlendirerek çok kutupluluğun içerisinde çok önemli bir merkez olarak yeniden ayağa kalkmamız ve dünya dengelerini değiştirecek adımları atmamız şarttır.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, 15. Büyükelçiler Konferansı kapsamında Büyükelçileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırladı. Yeni dönem olarak isimlendirdiği bu süreçte Türkiye'nin izleyeceği yol haritasını anlattı.
Türkiye hem bölgesinde hem dünyanın her yerinde olan gelişmeleri yakından takip ederek, mümkünse önceden tedbirlerini alarak yoluna devam etmek mecburiyetindedir. Birçok ülkeden bizi ayıran temel özelliklerimizden birisi ilkeli bir dış politika anlayışımızdır. Bir diğer özelliğimiz ise dış politikada müzakereci olmaktır.
Peki Suriye'de bundan sonra ne olacak sorusu. Yaşananların terörle mücadeleyi sekteye uğratmayacağına vurgu yaptı Kurtulmuş.
Sadece Türkiye'nin içerisinde sıfırlanması değil, aynı zamanda yakın coğrafyamızda başta Suriye olmak üzere terörden arındırılmış bir coğrafyanın kurulması da Türkiye'nin geleceği için önemlidir.